Oynayalım. Vallahi ben sıkıldım.
Hadi oynayalım.
Hadi.
Hadi. Ya hadi başla.
Kim başlayacak?
Sen başla.
Sen başla.
Başla hadi ya.
Sen küçüksün, hayır.
Hadi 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 hadi.
Sen başla.
Başla.
Şimdi ben enişte olarak kayınçoya, kayınço sen olarak enişteye vuracaksın ha.
Hadi hadi başla.
Neyse.
<laughs> Sen nasıl vuruyorsun oğlum?
<laughs> Sen de hızlı vuruyorsun.
Ben gelişine vuruyorum. Ah!
Bak bak.
Ah!
Anam.
Vurmadan uf diyorum oğlum sen.
Ben mahsusçuktan.
<laughs> Yüzünü şişiriyor vallahi bu.
Hadi hadi.
Ben, ben saymam. Yüzünü şişiriyor.
Hmm.
Ah! Bekle sıra bende.
Ben de.
Ha, ben hızlı mı?
Sen benden izin aldın mı?
Of.
İyileşsiz deli.
Anam sıra bende.
Hızlı mı?
Hızlı vurdum tabii.
Uuu. Al.
Son. Sen başladın, ben bitiririm, tamam bitti.
Son be.